Revitdaşlar, Süper Bonus dizisinde devam ediyoruz. Örnek bir proje <clears throat> paylaşıyorum. Burada bir restoran, işte yanında oturma alanı, çay bahçesi, üst katında karaoke odaları vesaire bulunan, işte şu kısmı restoran olarak düşünün. Böyle bir proje. Bence yeni başlayanlar için veya biraz yol almış kişiler için mıncıklanacak çok şey var burada. Yani burada gördüğünüz pek çok olayı kendiniz de yapabilirsiniz. Örnek bir projede ne yapılmış ve nasıl yapılmış, bunu kademe kademe araştırabilip bir sonuca ulaşabilirsiniz. Buradaki family'ler güzel family'ler. Her ne kadar mutfakta fazla bir şey yoksa da, yani mutfak kısmında diğer şeyler oldukça iyi. Çatı çalışmaları, döşeme çalışmaları, boşluklar vesaire. Ayrıca burada walkthrough da var. Bunu da şöylece göstereyim. Walkthrough'da da 3 boyutlu olarak ne yapıldığının basit olarak çalışıldığı bir sunumda mevcuttur. Merdivenleri falan oldukça iyi, cephesi iyi, pencereleri iyi, çatısı iyi. Bence kullanıp deneyebilirsiniz. Burada bayağı bir emek olduğunu düşünmekteyim. Şimdi plan olarak bakarsak böyle bir planımız var. Zemin katta. Bir üst katta da işte VIP odalarının olduğu bölümler bulunmaktadır. Bir restoranda ne var ne yok aşağı yukarı hepsi burada mevcut. Açık oturma alanları, işte her şey var. Çatının planı, mertekleri, taşıyıcı sistemi, işte ana merdiveni, ana giriş koridoru, yani giriş kısmı buraya ne diye yazmış? Hall diye yazmış ama dış işte yaklaşım alanı diyebilirsiniz buna.
Girişteki şu ıslak hacimler, bunlar gayet güzel çalışılmış ve renderları falan da oldukça iyi çıkıyor. <clears throat> Mesela şurada render aldı, profesyonel bir programla render alırsanız böyle güzel renderları elde etmeniz mümkün bu projede. Her şey çok iyi çalışılmış. İşte şu şeyin pafta tasarımından tutun yerleştirilmesine kadar güzel çalışılmış. Bence her konuda bir fikir almanız mümkündür. Tabii bu projeyi kullanmayın yaptığınız işlerde ama bu projede neler yapılmış onları rahatlıkla görebilirsiniz. Yani şuradan alınan detay, buradan alınan detay, bunların nasıl alındığı konusunda kendinizi zorlayıp bir şeyler yapma imkanına sahip olabilirsiniz diye böyle bir paylaşımda bulunuyorum. Eğer 2023 versiyonu kullanıyorsanız bu dosya linki ile daha eski versiyonlar için IFC dosyasında açıklamalardaki linke koydum. Revitdaşlar.